Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Nihat Uzel. Bugün en iyi 11'in yeni bölümünden Galatasaray'ın zamanında transfer ederek pişmanlık yaşadığı ve keşke kadromuza dahil etmeseydik dediği oyunculardan kurulu olan en iyi 11'i sizlerle paylaşıyor olacağım. Listemizde yer alan futbolcular bu arada asla kötü futbolcular değillerdi. Belki başka zamanda gelselerdi veya belki de sakatlıklarla uğraşmasalardı Galatasaray taraftarlarını saç baş yoldurtmazlardı ama o anki halleriyle gerçekten de Galatasaraylı taraftarlara saç baş yoldurturken rakip takım taraftarlarını da sevince boğmuştur. Peki size bir soru. Bu isimlerden birisini kadroya dahil etmek zorunda olsaydınız hangisini şu an kadronuzda görmek isterdiniz? Videonun altına yorum olarak bu konuyu da yazmayı unutmayın. Kalecimiz Robinson Zapata ile hızlıca listemize başlayalım. 2010-2011 facia sezonunun devre arasında Galatasaray'ın Gheorghe Hagi'nin ısrarıyla kadrosuna kattığı Zapata'dan herkes yeni Mondragon olmasını bekliyordu. Galatasaray'a geldiğinde 33 yaşında olan Zapata bedelsiz olarak geldiği Galatasaray'da yalnızca 6 ay kalabilmiş ve sezon sonunda takımdan ayrılmıştı. Şu anda 41 yaşında olan ve Kolombiya 1. Liginde Jaguares forması giyen Zapata Galatasaray formasıyla 12 maça çıkmış ve bu maçlarda 18 gol yerken 3 maçta da kalesini gole kapatmıştı. Sağ bek pozisyonuna kimi koyacağımı eminim hepiniz biliyorsunuzdur ve o isim Tarık Çamdal. Şu anda Adana Demirspor takımının formasını giyen Tarık Çamdal 2014-2015 sezonunda Eskişehirspor'dan 4 milyon 750 bin euro gibi rekor bir bedelle Galatasaray'a transfer olmuştur. Tam 5 sezon boyunca Galatasaray'da kalan ve taraftarların beklentisini karşılamayı geçtim, taraftarları efkara boğan Tarık Çamdal sarı kırmızılı formayla 42 maçta oynarken hiçbir gol atamamış ve hiçbir asist de yapamamıştı. 2950 dakika sahada kalan Tarık Çamdal sözleşmesi gereği Galatasaray'dan tam 5,5 milyon euroluk gelir elde etmiştir. Sol bek mevkisine şu anda 34 yaşında olan Çağlar Birinci'yi koyalım. Konu Galatasaray olunca sol bek kronik bir hastalık olmuşken en başarısız olan futbolcuysa o dönem yaşadığı sakatlıklar ve uyum problemi nedeniyle Çağlar Birinci olmuştur. 2010-2011 sezonunda 1,5 milyon euro bedelli Denizlispor'dan transfer edilen Çağlar Birinci, 3 yıl boyunca Galatasaray forması giydikten sonra bedelsiz bir şekilde takımdan ayrılarak Elazığspor'a transfer olmuştur. 3 senede yalnızca 18 maça çıkabilen Çağlar Birinci Galatasaray formasıyla ne asist ne de gol katkısı yapabilmiş ve sessiz sedasız kulüpten ayrılmıştır. Savunma kurgumuza Salih Dursun'la devam ediyoruz. Sezon başında Gençler Birliği'ne transfer olan ama çapraz bağları koptuğu için ligin ilk yarısında oynaması zor olan Salih Dursun Galatasaray'da beklentilerin altında kalmıştır. 2013-2014 yılında Kayserispor'dan 2 milyon 750 bin euro bedelle Galatasaray'a transfer olan Salih Dursun önce Trabzonspor'a ardından da Antalyaspor'a transfer olmuş ve 3 yılın ardından tam 63 bin euro gibi cüzi bir bedelle Galatasaray'dan ayrılarak bonservisiyle Antalyaspor'un yolunu tutmuştur. Galatasaray formasıyla sadece 7 maça çıkabilen Salih Dursun 7 maçın tamamında da vasat, hatta vasatın bile altında performans sergileyerek Galatasaraylı taraftarlara saç baş yoldurtmuştur. Taraftarların canlı bomba diye nitelendirdiği son isim Dani'de sıra.
Galatasaray'da oynadığı sırada 3 farklı dönemde Beşiktaş, Granada ve Evian'a transfer olan Dany Nounkeu, Galatasaray'da toplam 46 maçta forma giymiş ve bir asist yapmıştır. Galatasaray kariyeri başarısızlıklarla dolu olan Dany, özellikle savunmada yaptığı hatalar ve gördüğü gereksiz kartlarla saç baş yoldurtmuştur. Orta sahamıza geçelim ve Tobias Linderoth'la başlayalım. Aslında Linderoth için hayal kırıklığı demek çok da doğru değil ama Galatasaray için büyük bir şanssızlık olduğu kesinlikle doğru. 2007 yılında yüksek bir meblağ olan 3,5 milyon euroya ön libero transfer edilen Linderoth 3 yıl boyunca Galatasaray formasını giyse de aslında formaya hep hasret kalmıştır. İsveç milli takımının da bankosu olan Linderoth Galatasaray'dan 31 yaşındayken ayrılmış ve sonrasında da futbolu sakatlıklar yüzünden bırakmak zorunda kalmıştır. 3 yılda yalnızca Galatasaray formasıyla 25 maça çıkabilen Linderoth bu maçlardaysa bir gol atabilmiştir. Birçok Galatasaraylı'nın hatırlamakta zorlandığı Bülent Akın'la orta sahamıza devam ediyoruz. 2000-2001 yılında Galatasaray'ın tam 5,5 milyon euro karşılığında Denizlispor'dan kadrosuna kattığı Bülent Akın transferi aslında Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kazandıktan sonra elde ettiği parayı nasıl çarçur ettiğinin bir göstergesidir. Yalnızca 2 sezon boyunca Galatasaray forması giyen Bülent Akın başarısız geçen 2 yılın ardından bedelsiz olarak Bolton'a transfer edilmiştir. Galatasaray'da 55 maça çıkan ve bu maçlarda 3 gol atıp bir de asist yapan Bülent Akın başarısız geçen yılların ardından herkesin aklında hayal kırıklığı olarak yer edinmiştir. Sıradaki ismimiz Galatasaraylıların hala daha kurtulamadığı Younes Belhanda. 2017-2018 sezonunda Wesley Sneijder yerine Galatasaray'ın yeni 10 numara olarak transfer ettiği Younes Belhanda sarı kırmızılı takıma tam 10 milyon euroya mal olmuştur. Taraftarlarla olan münakaşaları, tutarsız futbolu ve disiplinsizliğiyle saç baş yoldurtan ve sarı kırmızılı taraftarlarla asla yıldızı barışmayan Belhanda 3 sezondur sarı kırmızılı ekipte forma giyiyor. Galatasaray'la 104 maça çıkan ve bu maçlarda 14 gol atan Belhanda aynı zamanda 23'te asist yapmıştır. Sol kanat için birazcık geçmişe gidelim ve Arjantinli Carrusca'yı veya rakip takımların deyimiyle Kapuska'yı oraya yerleştirelim. 2006-2007 yılında Estudiantes'ten 2 milyon euroya Galatasaray'a transfer edilen Arjantinli solak Marcelo Carrusca, Galatasaray'da dikiş tutturamayan ve büyük pişmanlık yaratan bir oyuncu olmuştur. 2 sezon boyunca Galatasaray'da oynayan ve ardından bedelsiz olarak takımdan ayrılan Carrusca, sarı kırmızılı forma altında 22 maçta 2 gol ve 2 asistlik katkı sağlamıştır. Carrusca şu anda 37 yaşında ve Avustralya'da West Adelaide takımında forma giymekte. Sağ kanat mevkisine ise tarihin en hızlı kaçışlarından olan İzzet Hajrovic'i yerleştiriyoruz. Potansiyeli yüksek bir oyuncu olarak Ünal Aysal döneminde İsviçre Ligi takımlarından Grasshoppers takımından 3,5 milyon euroya transfer edilen İzzet Hajrovic, maaşını alamadığı gerekçesiyle sözleşmesini aynı Ribery gibi tek taraflı feshederek bedelsiz bir şekilde takımdan ayrılmıştır. 6 ay için Galatasaray'a 3,5 milyon euroya mal olan Bosna Hersekli futbolcu Galatasaray forması altında 12 maçta bir gol atıp 3 asist yapmıştır. Galatasaraylı taraftarların unutmak istediği oyunculardan olan Hajrovic şu anda Dinamo Zagreb'de oynuyor ve kulübüyle 2021 yılında sözleşmesi sona eriyor.
Ama bahsettiğimiz isim Hajrovic olunca ne yapıp ne yapmayacağı da belli olmuyor. Her an sözleşmesini feshedip takımdan da ayrılabilir. Asla kötü bir futbolcu değil ama onu bu listeye koymasak olmazdı. Günümüzde Süper Lig'in en renkli futbolcularından olan Mbaye Diagne kadromuzdaki son isim. Bir sezonda attığı 30 golle Süper Lig'de yabancı oyuncular arasında rekor kıran Mbaye Diagne, Gomis'ten sonra golcü krizi yaşayan Galatasaray'a 2018-2019 sezonunun devre arasında apar topar bir şekilde 13 milyon euroluk bedelle transfer olmuştur. Galatasaray'da beklenen performansı verememesinin ardından 3 milyon 350 bin euro karşılığında Kulüp Brugge'e kiralanan ve orada da disiplinsiz davranışları nedeniyle kadro dışı kalarak Galatasaray'a dönen Diagne, fiyat performans bazında sınıfta kalarak hayal kırıklığı yaratmıştır. Halen Galatasaray'da bulunan Diagne, sarı kırmızılı formayla bugüne kadar 22 maça çıkmış ve bu maçlarda 13 gol atarken 2 de asist yapmıştır. Evet sevgili izleyenler, listemizin sonuna geldik. Siz de bu videoyu ve kanalımızdaki diğer videoları beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.